Karşınızda Türkiye'nin ilk yerli akıllı telefonu Turkcell T kırk. Turkcell'den Türk teknolojisinde atılmış yepyeni bir adım. Turkcell Teknoloji Merkezi'nde geliştirilen Turkcell T kırk fark yaratan fonksiyonları ve tasarımıyla göz kamaştırıyor. Muhteşem H D ses kalitesiyle aramalarda daha net ses, müziklerde daha keyifli dinleme.
İkimize karşı bir rüzgar.
Keyifli anları etkileyici fotoğraf ve videolara dönüştüren gelişmiş kamera özellikleri. Turkcell T kırka özel tasarlanmış, hayatı kolaylaştıran özel Android arayüz. Turkcell T kırk tüm bu üstün teknolojisinin yanı sıra bizim alışkanlıklarımıza özel fonksiyonlara da sahip. Turkcell mühendisleri tarafından geliştirilen Türkiye'nin ilk yerli akıllı telefonu sadece Turkcell'de. Üstelik Turkcell üç G hızıyla. Turkcell'le daha büyük yerli teknolojilerde